Arkadaşlar, bugün birlikte Ice Scream United oynuyoruz. Yani Ice Scream Multiplayer oynuyoruz. Multiplayer şekilde Rod ya da Mike, J, Liz, Charlie gibi şeyler olabiliyoruz. Başlayalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Son bir tane. Bunu çektikten sonra son bir tane Ice Scream oyunu var. O da Ice Scream 4 Darker Mode. Arkadaşlar, o da Ice Scream 4 Darker Mode. Rod olamadım, J oldum. Benim ismim bu arada oyunda Rod. Beni aratmak isterseniz Rod diye aratabilirsiniz. İsterseniz sunucu da kurabiliriz. İsmim Rod. Bir sürü Rod isimleri var. Ve ben J'yim ve oyunda bug var şu anda. J niye buradan başladı? Yani ben niye buradan başladım? Şimdi J'yim. Oyunda ne yapacağımı bilmiyorum. Ciddi bazı şeylerini biliyorum. Burun bulmak gibi. Rod var oyunda. Multiplayer, bildiğiniz multiplayer. Tamam. Silahı ne ara buldu? ID kart burada olsun. ID kart bir kere de burada olsun. Butonu bulmak gerek. Onda da ID kart lazım ve tahta parçası. Mikrodalga silah için tahta parçası gerekiyor. Tahta parçasını aldım. Abi, oyun niye bu kadar kasıyor ya? Oyunda Rod olabilir miyiz bilmiyorum. Among Us gibi tarzı var bir Rod olmak falan. Ama kolay Rod olmak. Onu biliyorsunuzdur zaten. Dondurmayla öldürüyor çocukları Rod. Let's go. O batarya nerede? Batarya yok. Sanki. İkinci parça da şurada. Bekle, ben kamera ayarını kıssam mı? Kamerası temiz. Kus kus kus, bu ne? Heh, şimdi oldu. Transformers alalım. Silah yapmak için lazımdır. Şimdi şey lazım. Rod galiba AFK, neyse. Batarya. Batarya lazım. Aa, Rod AFK değil. Geliyor benim peşimden. ID kartı bulmuş. Okey. Gel lan. Gel lan. Gelme. Gelme. Korkma. Dondurma yedirecek bana galiba. Gel lan. Gel. Yedir. Aha, yediriyor. Arkadaşlar, şimdi bu iki hakkımız var. Böyle perfect perfect yaparsanız Rod bize dondurma yediremiyor. Perfect. God. Miss. Hayır. Hayır. Hayır ya. Ben bunda çok iyiydim ama zaten <laughs> ya Charlie, butonu koysana. Aa, adamsın Charlie. İki can, bir canım kaldı. Güzel. Şimdi lazım ki arkadaşlar bize şey lazım. Batarya da batarya yok. Batarya nerede? Batarya nerede? Batarya. Batarya nerede? Batarya yok. Batarya lazım.
Aşağılar da var arkadaşlar bu arada. Şuraya tepeden gidebiliyorsunuz. Kontrol room değil de. Buradaki işte 3 parçayı hazırlıyorsunuz arabadan kaçmak için. Kontrol room. Evet abi. Biz ne yapıyorsun? Ayıp değil mi? Şurada aşağı inelim. Arkadaşlar. Dondurma alıyor. Bizim Rod. Aldı dondurmasını. Gidiyor. Bu arada bu multiplayer, yani herkesin oynadığı bir oyun. Kepler ismini çıkartarak güzel bir iş yapmış. Ice Scream 4'e değiştirmiş. 5'le karıştırmış. 6 ile falan karıştırmış. Bu arada yine hastayım her zamanki gibi. Bir dondurma külahı daha lazım. Anahtarı almak için. O dondurma külahını nereden bulacağız? Acaba? Acep. Çok güzel müzik çalıyor. Oo, Rod hızlı gidiyor valla. Perfectly. Ben de Rod olursam bir gün. Bir gün Rod olursam. Çok iyi olacak. Aga. Yani oyunda yapacak bataryayı bulamazsak biz nanayı yedik. Şu kontrol room'a giden venti kullanayım. Batarya yok. Birader batarya, batarya, alo. Batarya sesimi duyuyorsan cevap ver. Arkadaşlar bu arada bugün yılbaşı. Ama yılbaşının olması çok benim için önemli değil. Çünkü biz Müslümanız. Gavur değiliz. Ancak gavurlar kutlar yılbaşını. Arkadaşlar. Tamam bakın burada şeyler var. Bu ne ya oğlum? Oğlum. Bataryayı bulamazsak ben kendimi de bulamam biledir. Batarya şuraların üstünde çıkıyordu ama. Bir tek ben kalmışım. Ananı satayım. Süre var oyunda, o sürede bitiyor. Oyun bitmek üzere. Oyun bitmek üzere. Dondurma külahları kaldı. Dondurma külahları kaldı. Bulmam gerekiyor. Bütün her şey bulundu. Lütfen bu oyunda bir kere de şöyle bitirsek olmaz mı? Son bir dondurma külahı mı? Ananı satayım. Bitti oyun, bitti. Oyun bitti. Oyun bitti. Oyun bitti. Oyun bitti. Oyun bitti. Rot orada. Oyun bitti ya. Oyun bitti. Bir tane dondurma külahı kaldı. Bitti. Bitti. Arkadaşlar oyunu ilk defa bitirerek. Bu oyunun sonunu çok merak ediyorum, kaçıncı. Nasıl bir son oluyor? Ama dondurma külahı yok ki. Yok yok yok. Rod kazanacak yine. Yine Rod kazanacak. Allah'ım bir dakika var. Allah'ım Rod burada. Allah'ım.
Allah'ım Rod. Ah, içinden geçerim. Dondurmalarda iki tane AFK Rod. Çabuk bulmamız lazım. Abi gerek ananı satayım ya. Bitti ya, bitti. Bitti. Almış, almış. Çocuk almış. Çocuk yardır. Çocuk yardır. Allah rızası için yardır çocuk. Çocuk lütfen AFK kalma. Çocuk lütfen, çocuk lütfen, çocuk lütfen, çocuk lütfen. Lütfen anahtarı almışsın, 52 saniye kaldı. Lütfen oyun bitti şu an, bitti. Tek yapman gereken anahtarı takmak. Allah'ım tek yapması gereken anahtarı takmak, başka bir şey değil. Allah'ım oyun bitecek. Allah'ım yetiş, yetiş, yetiş lan. Lan yetiş, ulan yetiş, ulan yetiş. Bitti, bitti, bitti. Bitti, oyunu bitirdik, ilk defa bitirdik lan. Rod kazandırmadık bu sefer, ilk defa oyunu bitirdik. Abi ilk defa oyunu bitirdik. İnanamıyorum. Hep Rod kazanırdı arkadaşlar normalde. Hep Rod kazanırdı. Hop be. Bir daha oynayacağım. İnşallah bu sefer Rod oluruz. Abi çok iyi oyunu bitirdik. Rod olmayı bekliyorum. Rod olamazsam arkadaşlar çok kötü olacak. İşte bu Rodus. Arkadaşlar şimdi beklesinler bakalım. Ben çok iyi Rod oluyorum oyunda. Arkadaki ses takılı kaldı birader. Heh, şimdi gidiyor. Rod benim arkadaşlar. Rod olarak oynuyoruz. Hadi bakalım. Garaja şuradan gidebilme yolu var arkadaşlar. Benim yeni bir tane şey almam lazım. Şu yere gidip. Burada dondurma var. Dondurmayla öldürüyorsunuz. Dondurarak öldüremiyorsunuz. No AFK, hemen bir tane şey alalım arkadaşlar. Hadi bakalım. AFK'lardan başlayalım o zaman. Perfect'i. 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 Bunu ben öldürürüm. Ciddi ben bunu öldürürüm arkadaşlar. Arkadaşlar bunu öldürdüm. Şu ikisini öldürdüm. Dur göstereyim. Bakın şu ikisini öldürdüm AFK'ları. Şimdi bu şu ikisi kaldı. Bakalım bunlar nerede? Neredesiniz çocuklar? Şuradan bir dondurma almam gerekiyor. Şuradan bir dondurma alalım. Çocuklar neredesiniz? Aşağı ineceğim direkt. Rod ice creamlerini alıyor. Alsın. Uç aşağı. Hop. Aşağıdayım. Aha, Liz burada. Liz burada. Liz burada. Şeyi almış. Gördünüz mü arkadaşlar?
Perfect yapmaya çalışıyorum. Hepsini perfect yapmaya çalışıyorum. God yapmam. Yes be. Liz. Bakın arkadaşlar. Ya bir rot. Gülmeyi bırak. Bakın bir de şunda da dondurabiliyorsunuz. Yavaş yürümesi için yarıyor bu da. Ver gel. Yine eleyeceğim seni. Oyunu hemen hızlıca bitirdim bu arada galiba. Oh my god. It is perfect diyor arkadaş Rod. Oğlum 5 dakikada, oyunun 5 dakikasında 3 tane çocuğu öldürdüm. Çok pro bir oyuncuyum dediğim gibi. Ay o şeyleri nereden aldıydım ben? Dondurmaları nereden aldıydım? Dondurma gerekiyor şu anda. Bana bir dondurma gerek. Burada, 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 burada. Şimdi gideceğiz, J'yi bulacağız bir de. Arkadaş. Şuradan bir ice creamleri alalım. Tamam. Akrio diyor bir J var. O J'yi bulmamız gerek. Şu vent'e atla. Vent'ten çık. J nerede? Ayak sesler geliyor. Nerede lan bu? Şey odasında mı? Silah odasında mı acaba? Gidelim bir silah odasına. Aynen. Aynen aynen. Gel gel. Gel buraya. Freeze yaparım. Freeze. Lan gel buraya. Kaçıyor hala. Oha ne oldu lan? Hayır hayır. Perfect'ti. Perfect'ti. Çocuk çok iyi oynuyor. Perfect'ti. Perfect'ti. Bir de hızlı olmanız gerekiyor arkadaşlar bunda. Hadi. Yes be. Bu kadar. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Rod bir alkışlamayı bırakırsa. Oğlum saklanacak yer yok oyunda. Mal mısın sen? Nasıl oyun oynuyorsun? Ananı satayım. Ya hayır ya. Adam beni atlattı. Beni atlattı. Gel lan buraya. İzin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. Kaçmana. Yetmedi be. Dondurdum da adamı yetmedi. Ananı satayım, seni kovalayacağım ben. Gel lan buraya. Oğlum taşak geçiyor bende ha. Vallahi ben çok sinirlendim. Dın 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 dın. Hadi bakalım. Yani oyuncu proysa bilmiyorum. Yes be. Bitirdim oyunu arkadaşlar. İşte bu. Ya. Ya. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bay bay.